Merhabalar arkadaşlar. Sonuç yayınlarından YKS'de sürekli karşımıza çıkan bir soru tarzıyla beraberiz. Şimdi arkadaşlar burada uzaklık verilmiş ve hangisi olamaz demiş. Bu soru tarzı YKS'de sürekli çıkıyor arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir aralık bulacağız ve bu aralıkta şıklardan hangisinin olup olmadığına göre soruyu işaretleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlayayım yavaştan. Bir arazide hasat edilen buğdaylar D noktasında toplanmıştır demiş. Tamam. Aynı doğrultu üzerindeki ambarlardan B noktasında bulunan ambar A ve C noktasında bulunan ambarlara eşit uzaklıktadır. A noktasındaki ambarın buğdayın toplandığı D noktasına uzaklığı 7 kilometre verilmiş. C noktasındaki ambarın buğdayın toplandığı D noktasına uzaklığı 13 kilometre. Bu da verilmiş. A, B, C ve D noktaları düzlemsel olduğuna göre B ambarının toplanan buğdaya uzaklığı hangisi olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar? Siz de düşünün. Mesela burada ne demiş? Burada sorunun kırılma noktalarından B noktasında bulunan ambar A ve C noktasında bulunan ambarlara eşit uzaklıktadır. Tamam, buradaki eşit uzaklığı bulduk. Şimdi arkadaşlar bu soruda ne yapacağız? Siz de düşünün arkadaşlar. Nasıl bir adım atmalıyız mesela? Benim aklıma hemen şöyle bir şey geliyor arkadaşlar. Ben buraya bir paralel çizersem, paralelimi çizdim. Bu arada arkadaşlar göründüğü gibi soru aslında zor bir soru değil. Yazı biraz o soruyu birazcık şey yapmış, hani zorluğunu arttırmış diyelim. Şimdi paralel çizdiğimde burası 2'ye bölmüş zaten. O zaman burası 7 ise burası da 3,5 olur. Burası da 2'ye ayırdık burayı, 6,5, 6,5. Şimdi biz buraya x dersek, x dedik. Şimdi arkadaşlar bu x'i nasıl düşüneceğiz? Şimdi bu 6,5, 3,5 daha 10. Demek ki bu x 10'dan küçüktür arkadaşlar. Hangisi olamaz? Direkt 10 var burada. Cevabımız E oldu arkadaşlar. 10 olamaz. Soru bu kadar. Güzel bir soruydu bence arkadaşlar. Bu tarz sorular YKS'de sürekli çıkabiliyor. Bunun gibi güzel sorulardan anında haberdar olmak için bildirimleri açıp takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.